Selamünaleyküm, hayırlı cumalar. Bugün size Erzincan'dan dedim bir sesleneyim, size Erzincan'ı göstereyim. Terzi Baba Camisi'ne geldik. Terzi Baba Mezarlığı'na geldik, şehitliğine. Bir dakika. Şurası Erzincan Evliyalar Şehri. Ve Erzincan Belediyesi çok güzel bir hizmet yapmış burada. Her cuma ücretsiz servis düzenliyor ve bu servislerle e, buranın halkı her cuma tıklım tıklım dolduruyor. Hanımlar Mescidi var burada. Şimdi Erzincan'ı bilip de özleyenler için dedik. Cuma günleri insanlar e, dağıtmak istedikleri, bakın mesela dağıtmaya başlamışlar bile. Hayır için, hasenat için. Simit ve ayran.
Amin.
Allah hayrınızı kabul eylesin.
Amin. Amin. Tabii buyurun, buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Alın alın.
Ee, heh, ölmüş geçmişlerinin ruhlarına burada karpuzlar dağıtılır, üzümler dağıtılır, şekerler dağıtılır.
Çok sağ ol.
İşte simit ve ayran dağıtmak istemişler.
Evet. Tabii.
Sizin de ölmüşlerinizin ruhuna gitsin. Allah kabul etsin.
Çok teşekkür ederiz. Allah kabul etsin. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Bugünkü rızkımız da buradan.
Sağ olun. Amin. Allah razı olsun.
Sizin de ölmüş geçmişleriniz varsa bakın sizin için de güzel tercih olur bunlar. Evet, Terzi Baba Hazretlerinin yeri. Lebli Baba, Leblebici Baba Hazretleri kapısı varmış. Şeyh Beşir Efendi Hazretleri kapısı varmış. Dede Paşa Hazretleri kapısı, Terzi Baba Hazretleri kapısı, Deprem Şehitleri kapısı, Nedim Muradoğlu kapısı, Çermeli Hoca kapısı, İbrahim Hakkı Hazretleri kapısı, Şeyh Fehmi Efendi kapısı, Şemsettin Uçar kapısı. Burası Abdurrahim Efendi'nin kabri. Terzi Baba Hazretleri Erzincan'da yetişen büyük bir evliyadır. Ledünni ilimlerde o kadar geniş bir deryası var ki mübarek fakir seyyah Erzincan'a gelip üzerindeki paltosu görünmezdi. Yamadan zavallı fakir yolcu bir buldu. Terzi Baba'ya dedi ki, diker misiniz şu üzerimdeki hırkayı ve abayı? Ertesi gün o fakir geldiğinde dükkana paltonuz hazır deyip kalktı, verdi ve mübarek ona çok şükretti, dua etti. Allahu Teala'ya borcum ne kadar diye borcun yok, afiyetle giyin onu dedi. Zira ben Allah için diktim senin paltonu. Fakir açtı elini ve dedi ki, ya ilahi, evliya kullarından eyle sen bunu dahi. O günlerde Mevlana Halid-i Bağdadi de talebelerinden olan Abdullah Mekki'ye bir icazet vererek demiştir ki, kendine sen de bu emaneti verirsin bir ehline. Mesafeler kat edip Erzurum'a geldiler. Oradan da Erzincan şehrine yöneldiler. Ne zaman ki az sonra Erzincan'a geldiler, gökyüzünden o yere nur yağıyor gördüler. Mübarek dedi ki, evet dedi, bakın aradığım şehir burası diyerek kenar bir mahallede ikamet eylediler.
Nihayet Terzi Baba teşrif etti oraya. İçeriye girince hemen kalktı ayağa. Sonra Terzi Baba'ya buyurdu ki kardeşim bende bir emanet var, hocamdan almıştım. Bunu sana çok menfaat, çok nimet sağlayacak. İnsanlar akın akın sana doğru koşacak dedi ki ey efendim nedir aslı bu işin? Ben asla Allah demem dünyalık bir şey için. Sen bu güzel sözünle ispat ettin kendini, mübarek olsun sana, uzat şimdi elini dedi. O günden itibaren girdi başka bir hale. Zira o tasavvufta ermişti tam kemale diye yazısını okudum sizin için. Bakın Selsebil Cennet Çeşmesi. Bu bir hayrat. Suları kesilmiş şimdi.
Hacı yenge.
Evet, görüyorsunuz değil mi?
Şu çiçek yer, çiçekli yer. Mevlana Hazretleri'nin kız kardeşi.
Neresi?
Gel, gel.
Aa, Hacı amcam bize şimdi burayı anlatacak.
Memlekette ben tanıyorum.
Memleketi hep Hacı dayım tanırmış.
Herkese söylüyor. Ama ben kızarlar, istersen kızsınlar, istersen sövsünler.
Aa, çok güzel biliyorum. Allah razı olsun. Bakın sizin için. Allahu Teala bizim için gönderdi bir
Mahkeden bile bayanın bile ama bile dögü. Hanım diyeyim çınlanacak ha. O da değil çınlana çına gidek görek. La çıkarı çınlanacak da.
ki.
Şimdi söylüyor, ister benim darılsınlar, ister küssünler.
<laughs> Longarı.
Hmm.
Mevlana Hazretleri'nin kız kardeşi Kırkörük.
Yöresel dilin güzelliği.
Ee,
Ha buraya gideceğim şimdi, buraya da bakacaksınız.
Tamam.
Bura.
Şivesinin güzelliğini görüyorsunuz değil mi?
Burada Veysel Karani Hazretleri'nin aile mezarlığı. Bunu da okuyun.
Oo.
Ha, Allah razı olsun dersiz yeter.
yeter.
Ha, hayırlı
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
cumalar.
Sağ olun.
Allah razı olsun. Başka
Allah razı olsun.
Amin amin.
anlatacağın yer var mı hacım burada?
Buyur.
Başka anlatacaksın mı bize buralardan yerler? Başka bir yerler anlatacaksın mı?
Anladığım burası şey. Ee, burası Terzi Baba Hazretleri, burası Vehbi Efendi.
Ve
Sarıgöllü.
Biliyorum, ben Sarıgöl'deyim.
Ha. Ha Sarıgöllü.
Burayım ben, buralıyım.
Ha orada Mehmet Beşir Efendi, Abdurrahim Reyhan Efendi dedesi. Buyruk. O tarafta Paşa Dede Hazretleri Bayburt'un aşağı oradan.
Bayburtluyum.
Sen her şeyi gel dedin.
Akrabamız oluyor.
<laughs> Ha orada Abdurrahim Reyhan Efendi, onunki buyruk, bununki Reyhan.
Allah'ım onların Allah'ım onların yüzü soyu hürmetine bizi günahlarımızı bağışlasın inşallah.
Ha burada da şey vardır. Bak Çermelli hoca vardır. Şey.
Biliyorum.
Ha, Allah razı olsun.
Cümlemizden hocam.
İnşallah siz de şimdi burada izleyen arkadaşlarım da mübareklerin ruhaniyeti makamlı cümle ashablarına
Artık alışmışım, onu söyleyeyim bilmiyorum. Okuyandan da buradan okuyacaksın. O ayaktan okuma yok. Oradan da okuma, oradan okuyan arkadan okusun. Buradan okuyan ayaktan okusun. Buradan okuyan bak yatıyor biraz biraz.
üç İhlas bir Fatiha Felak Nas okuyup sizler de gönderirseniz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Daha size çok yerler gezdireceğim. İzlemede kalın.
Rabbim Fadime anamıza komşu eylesin inşallah.
Terzi Baba Hazretleri e, Cuma'ya gitmez diye biliyorlar esnaftan. Erzincan'ın içerisinde depremden önce. Terzi Baba Hazretleri nasıl e, şeye gitmiyor. Tabii o zaman Hazret demiyorlar. Terzi Baba'ya diyorlar ki e, esnaftan Cuma oldu, haydi biz Cuma'ya gidelim. Bir tanesi de diyor ki benim çocuğum e, yanımda getirdim diyor bu hafta. Terzi Baba'nın yanına vereyim o zaman biz geçelim camiye. Çünkü kar diz boyu, o kadar kar yağmış ki çocuğu yanında götürmeye cesaret edemiyor. E hadi diyor götürdü ver de gel, nasılsa o Cuma'ya gelmiyor diye. Götürüyorlar, mübareğin yanına bırakıyorlar çocuğu. Terzi Baba biz camiye Cuma'ya gidelim de gelelim, çocuk senin yanında kalıversin. Cuma bitiyor, çıkıyor geliyorlar. Ee, çocuğun çocuğunu almaya geliyor amca. O esnaflardan bir tanesi. Çocuğunu almaya geliyor, onu götürüyor var. Oğlum diyor sen bu gülü nereden aldın? Diyor ki baba Terzi Baba ile beraber de, mübarek Zeki Paşa Hazretlerinin kabristanıymış.
Erzincan'dan askeriyede.
Erzincan askeriyesinden yirmi bir yıl süreyle ordu komutanı olarak hizmet etmiştir.
Maraş'a.
Müşir Mareşal Zeki Paşa Hazretleri, ruhuna Fatiha inşallah. Ee, Terzi Baba'nın yanından çocuğu alıyor esnaf abi, götürüyor. Ee, cebindeki gülü gördüğü zaman da diyor ki bunu nereden aldın oğlum sen diyor. Kara kışın ortasında bu biçim güzel mis gibi kokan bir gül, sen bunu nereden aldın? O da diyor ki babacığım diyor siz gittikten sonra diyor cuma vakti yaklaştı, haydi kalk gidelim dedi Terzi Baba diyor. Duvara doğru yaklaştık diyor, duvardan diyor geçtik. Duvardan geçer geçmez diyor sıcak bir memlekete girdik diyor. Tarifini soruyorlar, ne vardı ne yoktu. Baba diyor siyah kutu gibi bir diyor büyük bir yer vardı diyor. Onun o tarafa doğru geçtik diyor. Beyaz elbiseler, ihramlı insanlar vardı diyor. Tarife bakıyorlar. Mekke-i Mükerreme. Nasıl olur nasıl olur? Nasıl yaptınız nasıl ettiniz bilmiyorum baba dedi. Elimden tuttu biz duvardan geçtik. Bakın mürşidi kamillere yer zaman ve mekan yoktur. Tayyi mekan yapabiliyorlar. Bir yerden bir yere katı cisimlerin içerisinden bile geçebiliyorlar. Şimdinin e, bilim adamları bunu kanıtladılar. Yüksek hızda cisimlerin içerisinden geçen nesne dahi zarar görmüyor. Artık düşünün hangi boyuttan hangi boyuta geçildiğini. Evet, şimdi Terzi Baba'nın kapısına gelelim. Ben size orayı göstereyim. Sonra tabii pişman oluyorlar. Diyorlar ki Terzi Baba zamanın mürşitlerinden. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi yapılan ziyareti tarif edelim.
Söylentilere göre mübarek gece kalkar Kur'an-ı Kerim'inden okurmuş ve buraya bir ibrik, bir leğen koyarlarmış. Mübarek kalkar, abdestini alır, namazını kılar, Kur'an-ı Kerim'ini okurmuş.
Bu tarafa doğru gel. İsimleri yazılı, isimleri. Bu Leblebici Baba. Ağabeyisi Hafız Abdülkerim Efendi.
Ve Hayat Vehbi El Erzincani Terzi Baba Hazretleri. Şöyle.
Hayat Vehbi. Bu da kardeşi Hafız.
Abisi. Buralar her zaman doluyor taşıyor diyorum. Erzincan'ın belediyesine teşekkür ediyoruz bu konuda. Ücretsiz araçlarla getirip gezdiriyorlar. Geziyorsunuz ve gidiyorsunuz. Bakın.
Böyle taşın şeyine doğru hepsine
Bir dakika. Şunu, şunu göstereyim. Viran olmuş. Yıkılmış.
Ağaç.
Ne depremler geçirmiş.
Kim bilir kaç yüzyıllık.
Kim bilir ne kadar zamanlık kabirler.
Tabii ki depremde belki de.
Erzincan depreminden önce merkez buralara yakındı. Depremden sonra yerle bir oldu. Taş üstünde taş kalmadı. Merkez daha yukarıya doğru çekildi. Kim bilir hangi öğrencilerinin yerleri. Ruhuna el Fatiha.
Ben sana gel göstereyim, sen oralara gidecek.
Köy ağası var, müftü var, vali var.
Senin kaynatan kardeşini, senin kaynatan bacısını biz nişanladığımız zaman sadece bu taraf vardı. Öbür taraflar hiç yoktu. Sadece şuralar.
Erzincan depreminde vefat edenlerin çoğusu az aşağı kısımda. Hüvel Baki, Hacı Ahmet kızı. Müteahhit, evet, müteahhit de olsan, paşa da olsan, padişah da olsan, fakir bir Allah dostu da olsan, geleceğin yer buralar. Yalan dünya kes-i bigam nebaşet, eğer varsa başet, beni Adem nebaşet. Bizim de geleceğimiz yer burası.
Buralar deprem, depremde işte ölenlerin şeyler.
Erzincan depreminde vefat edenlerin defnedildiği Ucu bucu gözükmüyor değil mi?
Gel abi yukarıya doğru.
Ucu bucu gözükmüyor. Çok daha baya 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 bir ne, nasıl tarif edeyim, arsa üzerine, büyük arsalar üzerine hala daha da ölmeye devam ediyoruz. Birimiz ölüyoruz, ardına öbürümüz, ardına öbürümüz.
Artık kaç senesinde kızım bak.
Evet bakın değişik taşlarla da yapılan.
Dedim ya bir tek bu taraflar vardı. Şurası, burası Dede Paşa'nın.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Dede Paşa, Musa Dede Bayburdi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Muhammed Beşir El Erzincani.
Mustafa Beşir Efendi'nin türbesi. Muhammed Beşir El Erzincan. Doğum tarihi.
Mevhar-ı Mürşidandır Gavs-ı Azam Hazreti Sani. Beka ender beka bulmuş gelmemiş misli dahi. Muhammed Beşir El Erzincani. Yazın ben kendim buraya geldiğimde de görmüştüm. Soğuk soğuk böyle güzel karpuzları kesip kesip dilim dilim dağıtıyorlardı. Kim ne getiriyorsa, kimin elinden ne geliyorsa. Cebinde şeker getiren, bir tatlı getirip dağıtan, bir simit, bir ekmek parçası. Her şey, her şey dağıtılıyor burada ölmüşlerin ruhlarına ve her cuma burası doluyor, taşıyor. Durağı size ben göstermedim. Durak dolu, tıklım tıklım. Şurayı da ben size bir ziyarete. Nereden geçebilirim? Buradan geçeyim.
Gel gel aldım gel.
Bir çekeyim zaten.
Hulefai Nakşibendi'den Gönüller Sultanı Seyyid Abdurrahim Efendi Hazretleri. Ruhuna el Fatiha.
Taş sallanıyor.
Hoş buldum. Erzincan'dayım. Evet, Terzi Baba'ya gelmek nasip oldu bu defasında. Seyyid Abdurrahim Reyhan Hazretleri Tarikat-ı Aliye Nakşibendiye'nin Halidi kolunun Erzincan Şubesi'nin dördüncü piri ve Altın Silsile'nin otuz sekizinci halkasını teşkil buyuran Şeyh Seyyid Abdurrahim Reyhan Kuddise Sırrı Hazretleri Erzincan ilinin Keleriş Karakaya Belediyesi'nden dünyaya teşrif buyurdular. Babaları Neseben Seyyid ve Emiroğulları sülalesinden alim ve Fazıl Hoca Fazıl Hoca Hüseyin Efendi muhterem valideler ve keşif keramet sahibi Saliha Hatun'dan Tubi Hanım'dır diyor. on dört yaşlarında babalarının vefatı üzerine ailesinin hamisi oldular.
Abi öbür yollardan gidelim. Gel.
Gidelim. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Emine Hanımcığım hoş buldum. Diğer yukarıda geçirdim bazı arkadaşlardan da vardı. Burada mısınız diye sormuşlar. Erzincan'dayım. Allah izin verirse. Nasip oldu burayı da görmek. Rabbimin verdiği nimetlere şükürler olsun. Rabbim onların hatırı hürmetine bizleri de bağışlasın inşallah. Daha çok var şu tarzda bayağı aşağılara kadar bayağı bayağı kilometrelerce. Bu taraflara yine hayli.
Deden meden okuyup aşağıdan girek çıkak Yasemin gel.
Allah'a emanet olun.
Gelmişken.